Müftü bu mu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır ve bize döndürüleceksiniz. İlahi ferman gereği ahiret yolcusu olan Ali amcamız Kur'an-ı Kerimleri akşam namazına mütakiben Ensar Camisi'nde okunacaktır. Bugün kabri başında, yarın ve diğer gün Ensar Camii'nde akşam namazına mütakiben. Dünya hayatındayken, kemal-i sıhhatindeyken Ali amcayı nasıl bilir, nasıl şahitlik ederiz?
İyi bilir, şahitlik.
Nasıl bilir, nasıl şahitlik ederiz?
İyi bilir, şahitlik.
Kendisine ahirete müteallik olan haklarımızı helal ediyor muyuz?
Helal olsun.
Helal ediyor muyuz?
Helal olsun.
Kendisinden razı mıyız?
Razıyız.
Razı mıyız?
Razıyız.
Rabbim yapmış olduğumuz helalliğimizi ve rızalığımızı kabul eylesin.
Amin.
Ahiret yolcusu olan Ali amcamıza da rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Geride bıraktığı sevenlerine de sabırlar nasip eylesin.
Amin.
Cenaze namazımız dört tekbir bir selamdan ibaret. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve celle senâuk ile, ikinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları, üçüncü tekbirde cenazeye mahsus duası bilmeyen Fatiha-i Şerife'yi, dördüncü tekbirde selam, her kişi niyetine hazırda bulunan İmam-ı Azam.